Değerli kardeşlerim, 195. ayet bize ne söylüyor? Birkaç kelimeyle bunu özetleyebiliriz. Elim ayağım ağrımasın, bana yorgunluk gelmesin, İslam dini kolaydır, evimden ayrılmayayım, çoluğuma çocuğuma, malıma mülküme bir zarar ziyan gelmesin, tombul tombul Müslüman, ben hiç üzüntü yaşamak istemiyorum diyen adam iman etmemiştir. İhtiyaç nedir? Hicret ve sıkıntıdır. Kısa iki özet kelime. Hicret ve sıkıntıdır. Allah bunu söylemeye çalışıyor. Bunu söylüyor bize daha doğrusu. İkram ancak ahirette onlaradır. Biraz önce başta anlattığım insanlar ancak münafık olma yolunu seçmişlerdir. Rahat İslam. Elbette ki İslam kolay dindir, kolaylaştırılır ama çocuğa kolaylaştırılır. Büyümüş insana artık hicret gerekir. Hala büyümedin mi der Allah. Nefsin şekillenmeyecek mi der Allah. Önce ısındırma hareketleri, sevdirme hareketleri, sonra hicret, sonra imtihan, sonra sıkıntı. Bunlar Kur'an'ın içindeki ayetlerin bütünleyici parçalarıdır. Değerli kardeşlerim, isteyen, samimi, vicdanı temiz, gayesi sağlam olan insan iman etmiş oluyor. İbadeti çok olan filan değil. Günahları, sevabı çok olan değil. Allah insanların günahını örter. Yeter ki gayesi, vicdanı temiz olsun. Rabbini anlamak için her gün bir adım ileri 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 adım atmış olsun. Bir diğer taraftan günahların Allah'a zararı yoktur. Sevapların da Allah'a bir faydası yoktur. Önem vicdanın temizliği, gayenin sağlamlığı ve insanın nefsinin şekillenmesi için hicret manasının hayatımızdaki imani önemi hiçbir kitaba sığmaz. Hiçbir kitaba sığmaz. Şekillendikten sonra insan bunu anlar. Sıkıntılar ilmi, bilgi, irfan ve hikmetleri görme manasının kapıları ve sayfalarıdır. Bunu böyle anlayınca imanı anlamış, tevhidi anlamış oluyoruz. Yoksa öyle ağızda sadece aktaralım, gırtlaktan aşağı geçmesin, hayatımızda hiçbir yorgunluk olmasın. Böyle bir İslam yoktur.